Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün güvercinlerimizi dışarı bırakacağız. 5 tane posta güvercinimiz var. Bir tane de taklacı var. Şu taklacı olan dişi taklacımız. Ondan önce 2 tane daha taklacımız vardı. Onlar da gittiler işte, kayboldular. İşte dışarıya bırakalım istiyorsanız. Şu 1, 2, 3, 4, 4 tane postanın dişi mi erkek olduğunu yorumlara yazabilir misiniz? Yani şeylerin erkek mi dişi olduğunu tam fark edemedim ama şu arkadaki erkek. Şu var ya, gösterdim. Şimdi dışarıya bırakalım kuşlarımızı, yemimizi alalım. Çağıracağız şimdi arkadaşlar. Korktular herhalde arkadaşlar kuşlarımız. Çağıralım. Taklacımız da içeride kaldı. Şunu da dışarı kovalım bari tek. Ha, 2 tane kalmış. Neyse şunları dışarıya kovalım bir. Arkadaşlar, güneş biraz şey olduğu için çok görünmüyor. Ekran bulanık gözüküyor. Şık şık. Çağıralım arkadaşlar. Şu çatıya gitmişler ya. Sabahleyin uçurdum, çok güzel uçtular. Şimdi bilmiyorum, korktular herhalde, panik yaptılar ya. Arkadaşlar geliyor kuşlar. Açlar, aç bıraktım ben onları. Geliyorlar vallahi. Arkadaşlar yabani geldi. Yabaniyi yakalarsam sizlerden birine <laughs> hediye ederim, daha yavru. Şansımıza yakalayabiliriz belki yavruyu. Neyse bizim kuşlarla gelir belki. Dişi herhalde. Biraz yem atalım kuşlarımıza.
Yabani de indi. Sanki biraz hasta gibi. Daha yavru ya. Ha, çatıya gitti yabani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumlara da dişi mi erkek olduklarını yazar mısınız postaların? Kuşlar şu anda tüyde öyle uçmaları. Gördüğünüz gibi şunun kafa tüyüne bakar mısınız? Kafasındaki tüyleri öyle bir gitmiş ki. Uçmuyorlar işte. Şunlar da daha tüyde. Tüyden çıkınca uçurttuğumda video atarım ben. İki tanesi çatıda. Yabani de orada. Arkadaşlar. Şurada taklacımız. Buna eş arıyorum. Sanki biraz kırgın ya yavru. Şu siyah beyazı var ya kapının üstündeki. İşte o da çok kötü olmuş ya. Tüye girmiş. Hayvan mahvolmuş. Yavruyu yakalarsam eğitebilirim. Kuşlarla beraber. Yem atalım biraz. Gel gel gel. Yabani şu çatıya gitti. Zannetmiyorum ya, kümese girmez.
Hadi aşağı. Hadi aşağıya. Yabani uçsun. Arkadaşlar yabani ta nereye gitti? Kuşlar da yeşillik yiyor işte. Şuradalar. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Çekilişte kazanana şu taklacıyı hediye edeceğim. Bak şurada bir tane taklacı var ya paçalı. Şu. Şu işte. Şunu hediye edeceğim. Bak yukarı gidiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yine yeşillik yemeye gittiler. Yanlarına gidelim biraz. Uçarlar ama kaçabilirler. Şunu da ayağı kırılmıştı. İyileşmiş. Kafa tüyünü görebilirsiniz.
Şuradaki çatıya gittiler. Yabani mi? Yok. Yok, yabani değilmiş. Bizim postaymış. Çağıralım şunları. İçeri koyalım istiyorsanız. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Bir tanesi geldi şu an kümesin üstünde. Geliyor kuşlar. Taklacıyla erkek gelmedi. Taklacı da geldi. İçeri koyalım istiyorsanız. İçeri koyalım mı? Şöyle göstereyim. Hava bıraktım, uçurdum ben hatta. İçeriye yem atalım, içeriye girsinler. Şu var ya, şu eşek sıpası var ya, yukarı kaçıyor. Hadi içeri, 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 içeri. İçeriye, içeriye. İçeri. İçeri, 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 içeri. Eşek sıpası seni, eşek sıpası. İçeri gir. İçeriye mi atalım? Hadi geldi. İçeri, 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 içeri. Hadi, hadi, hadi. Şu yem şeyini alıp geliyorum arkadaşlar. Şurada kapımızı kapatalım. Kapağımızı alalım. Yemimizi kapatalım.
Arkadaşlar postalardan biri erkek kesin. Ne söyleyeyim? Şu taklacıyla çiftleşmişler. Şuradaki taklacıyla çiftleşmişler. Ama daha yumurtlamadılar. Bir tane şeyi buraya koydum böyle yumurtlamalar için. Çubukları falan onlar koymuş. Şuraya da bir tane kase koydum. İçine yumurtlasın diye. Yumurtalık bulamadım ben. Şöyle göstereyim kuşlarımızı yakından. Yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.